Üzüntüden klasik müzik Şampiyon ve gazetecileri ödüllendireceğini
Toy poodle ayaklarına tüyler takmışlar, iki tane pembe tüyü var. Krem renkli.
Merhaba, ben Mümine. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün TÜYAP Kitap Fuarı'na gittim. Orada minik bir alışveriş yaptım. Bunu göstermek istiyorum size. Hazırsanız başlayalım. Bu sene 41.si düzenlenen TÜYAP Kitap Fuarı gerçekten çok kalabalıktı her şeyden önce. Bu arada videoyu fark ettiyseniz farklı bir yerde çekiyorum. Yani benim için müsait olabilecek her yerde kameramı açıp videomu çekebiliyorum. <laughs> Böyle bir rahatlığım var çok şükür. İnsanın yalnız yaşamasının ve kendi evinin olmasının çok büyük bir ayrıcalığı olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi bu sene 41.si düzenlendi TÜYAP Kitap Fuarı'nın. Elimi yüzümü yıkadım. Hemen dedim ki kameranın karşısına geçeyim. Kitap fuarındaki deneyimlerimi sıcak sıcağına anlatmak istedim size. Yaklaşık 8-9 yıldır ben kitap fuarına gidiyorum ve gerçekten her gittiğimde aşırı keyif alırım. Hem orada olmaktan hem insanın kitaplarla haşır neşir olması şahsen beni çok mutlu ediyor. Hal böyle olunca da her sene elimden geldiği kadarıyla gitmeye çalışıyorum. Ancak geçen seneleri hafta içi gitmeyi daha çok özen gösteriyorken bu sene programım pek uymadı ve hafta sonuna kaldı kitap fuarına gitmem ve yarın kitap fuarının son günü. Hal böyle olunca bugün çok aşırı kalabalıktı. Zaten bence olması gereken şey bu, kalabalık olması. Ancak ben edebiyat, bu yeni yüzyılın edebiyatını pek sevmiyorum. Dilini sevmiyorum, bana çok basit geliyor, konular aşırı basit geliyor, tabiri caizse tırnak içerisinde cringe dedikleri şey geliyor. Pek beni cezbetmiyor. Yani sonunu şaşırmaktan ziyade yani sonunu biliyormuşum hissiyatı oluyor istesem de istemesem de ve konular beni cezbetmiyor. Ben kötü çocuk, iyi kız, işte mafya babası, ya böyle şeyleri pek seven bir insan değilim. Zaten hayatımda gözlemliyorsunuzdur eminim. Ya da yani benim gösterdiğim kadarını görüyorsunuz ama emin olun hayatım o kadar <laughs> benim. Yani ben bir yere gittiğimde işte böyle, yani dediğim gibi benimki aşka inancım da zaten belli başlı kelimelerden sadece benim için ibaret. Sevgi denilen olgu. Hal böyle olunca daha doğrusu aşk denilen olgu. Hal böyle olunca da bana çok içi boş kitaplar geliyor. Tabii ki her dönemin kendisi içerisinde içinin boş veya dolu olduğu süreçler vardır. Ancak bana bu edebiyat dilini ben pek sevmiyorum. Mesela benim bu sene katıldığım edebiyat fuarında, kitap fuarında özür dilerim, yazarların imza günleri vardı. Ben mesela çok şaşırdım orada. Tabii ki her çocuğun kendine, çocuk diyeceğim çünkü oradaki kitleye ben. Benim tabiri caizse kardeşim <laughs> 18 yaşında evlenseydim kızım yaşlarındaki çocuklarım olacaktı. Kız erkek bu arada karışık, sadece kız demek yanlış olur. Pankartlar yazılmış, o kişilere hediyeler yapılmış.
Yani bilemeyeceğim. Pek bana hitap eden şeyler değillerdi. Dediğim gibi ben o edebiyat dilini pek sevmiyorum. Hal böyle olunca da çok kısıtlı bir gezi alanım oldu. Zaten gitmem gereken, almam gereken kitaplar vardı. Onlar için gidecektim. Bir de tabii ki olmazsa olmaz sahafları gezecektim. Gezdim de daha doğrusu. Bu süreç içerisinde dediğim gibi oralara da birazcık uğramak istedim. Kimler gelmiş, yani gelen kişiler kimler? Ancak dediğim gibi bana hitap etmediğini <laughs> karar verdim ama ancak çok ciddi bir kitle var bu arada. Hatta kız kardeşlerime sesli mesaj attım. Hepimiz kitap okuyan, kitap yani az buçuk yazıyla haşır neşir olan insanlarız. Bu arada bu saçı beni bugün deli etti. Bin bir pişman oldum bu saçı bugün böyle yaptığıma. Neyse. Neden dedim biz böyle bu dili anlayıp da bir kitap yazamadık? <laughs> Çünkü dediğim gibi birazcık yaş olarak küçük segmentlere hitap ettiğini düşündüm. Ama dediğim gibi aşırı kalabalıktı. İmza günleri eski o böyle insanı mutlu eden imza günleriydi. Ancak mesela yazarlar yani hiç yazar gibi değillerdi. Ne bileyim, belki benim eski yazarlıktan beklentim bir tık fazla olabilir. Bilmiyorum. Ben pek dediğim gibi memnun kalmadım. Yani o anlamdaki kitap fuarından memnun kalmadım. Ancak genel olarak kitap fuarı her sene olduğu gibi bu sene de gayet tatmin edici ve güzeldi. Dediğim gibi ne istediğiniz burada önemli olan, her şeyde olduğu gibi. Şimdi ben sahafları gezdim. Öncelikle sahafları gezerken, yani bu gerçekten beni çıldırttı. Siz de çıldırın. Michelangelo'nun eserleri. Bundan yaklaşık 4-5 tane aldım diye hatırlıyorum. Ve kendisinin bütün eserleri. Allah'ım bayıldım. Bir tane daha vardı, onu kız aldı ama şu an dilimin ucunda aklıma Victor Hugo diyesim geldi ya. Şu an aklıma gelmiyor. Yıldızlı Geceleri çizen ressamını da aklıma gelmiyor. İşte onu da alacaktım, kız aldı. Kaçırdık onu. Leonardo da Vinci'ninki. Allah'ım, bunları bu arada isterseniz beraber inceleyebiliriz. Ya umarım istersiniz. Çünkü ben okuyacağım ve inceleyeceğim. O kadar güzel ki ben size gerçekten anlatamam. Son akşam yemeğini gördüm. Size de göstermek istiyorum. Bunu bir sahafçıda buldum. Normalde tanesi 75 liraydı. Beyefendi sağ olsun 5 tanesini 300 liraya verdi bana. Dali'nin. Orada da incelerken ben ağlayacaktım resmen. Bu kadar mutlu oldum gördüğümde. Geçen Picasso'yu görmüştüm. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Kültür Yolu Festivali'nde eserleri sergilenmişti. Kendisi de orada görmüştüm. Burada da tekrar almak istedim. Bu arada daha fazla daha fazla alacaktım. 5 tane kalmıştı. Cezanne, Kezanne. Ve böyle bu resme de bu arada bayıldım. Çok güzel değil mi? Ay, bu çok yani kitap fuarında en çok memnun kaldığım eserler kesinlikle bunlar oldu. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Zaten ilk giderken hemen bunları aldım. Bilinçli olarak gitmedim. Tamamen sahaflar, oradaki sahafları gezerken hemen aldım, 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 aldım. Çok mutlu oldum.
Sonra kitap fuarına tabii gidiş amacımız neydi? Kesinlikle yani bildiğiniz üzere tekrardan YKS'ye hazırlandığımız için ben olabildiği kadar edebiyat aldım bu sefer. Çünkü matematik konusunda hiçbir fikrim yok ne yapacağıma dair. Olabildiği kadar sözel kısmına abartmayı düşünüyorum. AYT tarih aldım. AYT coğrafya aldım. AYT edebiyat aldım. Paragraf sorusu aldım. Benim biraz dil bilgim ne yazık ki eksik bir dil bilgisi aldım. Bu 3D orada birazcık oradaki öğrencilere sordum. Hani bir tık zorlanmak istiyorum edebiyat, yani daha sözel kısmında. Onlar da söylediler ki en zorlayıcı yayın evi bu yayın eviymiş. Vallahi dedim ki 3-4 tane öğrenciyle konuştum orada. Hatta kümelenmiş garibanlarım yorgunluktan sordum ne yapalım, nasıl yapalım, nasıl olsun gibisinden. Onlar da bana 3D yayın evlerinin bir tık zor olduğunu, bir de Apolet mi öyle bir yayın evi varmış. Ancak o kalabalıklar ne yazık ki onu bulamadım. Bulsaydım oradan da bir iki kitap alacaktım. Ardından ben sözel, eşit ağırlıkçı ve sözelci olduğum için bu sene DGS'ye de girmeyi düşünüyorum. Adalet bölümünde mezuniyetim olduğunu düşünürsek neden hukuka tamamlamayalım dedim. Valla bu sene gözümü çok kararttım bu ders çalışma konusunda. Gözüm, hedefim en yukarısı bu sene. DGS'nin çıkmış sorularını aldım ben. Bunu neden aldım sorusunun cevabı ise ÖSYM'nin soru tarzını anlayabilmek için. ALES'te ve DGS'de çok ciddi paragraf soruları var bu arada. Bunun da son 10 yıl çözmüş sorularını aldım DGS'nin. Ardından kitap olarak ne aldığıma bakacağım. Geçelim. Burada böyle ücretsiz kitap veriyorlardı. Bunları aldım. Sağ olsunlar. Teşekkür ederim kendilerine. Bunun içerisinde yiyecek var, o yüzden göstermiyorum. Sonra orada kitap fuarını gezerken ki böyle şeyleri ben bayılırım. Her zaman gözümün önünde olsun istiyorum. Böyle bir şeyler gördüm. Set gördüm diyeyim. Türk Edebiyatı'nın dönemleri tablosu. Bu birinci tablomuz. Ancak bu tablo yeterli değil. Öncelikle onu söylemem gerekiyor. Ama olsun. Gözümüzün önünde olsun. İsim hafızamız gelişsin. Ve tabii ki Türkçe sözlük tablosu vardı. Bu arada tanesi bunların 20 TL'ydi. Az önce söyledim mi? 3D'de 3, ay hatırlamıyorum. Yine tekrarlayayım. 4 al 3 ödeme vardı. 3 al 4 ödeme vardı. Öyle bir kampanyası vardı. Hayır, 5 ile alakalı. 4 al bir tanesi hediyeydi galiba. Öyle hatırlıyorum. Bu da keza yine 20 TL. Bu şekilde. Ya Türkiye haritası hep gözümün önünde olsun istiyorum. Çünkü hem illerle alakalı sorular gelebiliyor coğrafyadan. Her zaman gözümüzün önünde olsun. Bu da matematikle alakalı. Doğru mu tutuyorum? Evet. Böyle bir soru problem tablosu vardı. Benim biraz problemlerim sıkıntılı. Ha böyle olunca neden almayayım dedim. Bir tanesi 20 TL'ydi. Başka bir şey daha olmuş. Ha, tablolarım.
Yine dediğim gibi sahafları gezerken olmazsa olmaz ki ben dediğim gibi sahaf hastasıyım ya Allah'ım. Hele var ya Beyazıt'takine bayılıyorum. İnşallah yolunuz bir gün düşer ve mutlaka gidersiniz. Bu çok ünlü bir eser. Eğer Zindan Adası adlı filmi izlediyseniz burada bu metafora gönderme yapılıyor. Çok güzel. Bunları arka arkaya asmayı düşünüyorum. Az önce bahsettiğim yazar, ressam, şu an hala aklıma gelmiyor desem. Salvador Dali diye isim geliyor ya. Ya bin tane aklıma isim geliyor ama bu kişinin ismi şu an hala aklıma gelmiyor. İşte bu hep B12 eksikliğinden. Ve böyle iki eser aldım. Bu eserleri bu şekilde asmayı planlıyorum. Çok güzel. Çok beğendim ben. Benim aldıklarım kitap fuarından bu kadardı. Dediğim gibi kitap fuarına umarım yolunuz düşer. Umarım siz de gidersiniz. Ancak çok kalabalık olduğunu bilin. Özellikle yarının son gün olduğunu bilin. Bunun bilincinde olursanız daha az yorulursunuz. Temennim bu yönde. Çünkü gerçekten çok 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 yorucuydu. Çok yorucu olunca ne oluyor? Çok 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 yoruluyorsunuz. <laughs> Şahsen bu saat şu an 7. Ben bir de Fransızca kursundan gittim oraya. Saat 10'dan bir, pardon 12'den beri bir saat, bir sonra yol çok uzak. Yani yol aşırı uzak. Yani bilmiyorum, elhamdülillah ulaşım güzel ama yol çok uzak yani. Yol bitmiyor. <laughs> Yol bitse bitecek de yol bitmiyor. Bu şekilde beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Takip etmeyi unutmayın. Eğer aklınızda takılan herhangi bir soru olursa seve seve sorabilirsiniz. Unutmayın ki bu sene sınav senesi ve o sene bu sene. Hoşça kalın. Dikkat edin kendinize.